Babatorik.
Merhabalar Babatorik izleyicileri. 1 Mart günü La Liga 26. hafta mücadelesinde Getafe Espanyol'u ağırlayacak evinde. Çok formsuz bir takım Getafe. Gerçekten hani son 10 haftada sadece 3 puan alabildi ve aslında ligin ilk yarısında üst yarısında tamamlamıştı ilk yarıyı ama ikinci yarıyla birlikte düşüşe geçen takımlardan Getafe. Espanyol ise yani onlar çok ilginç bir takım. Çok inişli çıkışlılar. Çok sürpriz sonuçlara imza atabiliyorlar. Çok sürpriz mağlubiyetler alabiliyorlar. Ama bence bu maç onlar için çok büyük bir fırsat maçı. Hem de aynı zamanda iddaa anlamında çok büyük bir fırsat maçı. Çünkü oranı cazip olacaktır öncelikle Espanyol deplasmanda oynayacağı için. Yani iki yakın takımın mücadelesi ve Getafe'nin formsuz durumu, Espanyol'un da hani dediğim gibi sürpriz galibiyetler alması, Villarreal'de içeride hani Villarreal'e mağlup oldular ve Villarreal aslında çok iyi bir takımdı ama o maçta kötü bir performans sergilemedi Espanyol geçen hafta. O nedenle dediğim gibi son dönemdeki maçlarında da iyi sinyaller verdiler. Deplasmanlardaki kötü gidişatlarını durdurdular. Son 5-6 deplasmanda sadece 2 mağlubiyet aldılar. Bu maçta onlar için bir fırsat maçı. 0-2 çifte şans bence net bahis olacaktır. Getafe'ye deplasmanda mağlup olacaklarına inanmıyorum ama bence oranın cazipliğiyle direkt maç sonu 2 bu maçta denenebilecek bir bahis.